Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de World of Tanks oynuyoruz. Bu sefer aslında oyun oynamayacağız abi. Oyun hakkında bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Yani çekeceğim. Şimdi abi oyuna yeni başlayan için hangi tank alınır, yani yeni başlayanlara göre hangi tank kasa, hangi ülkeden başlamanız gerektiğini söyleyeceğim. Yani birazcık o konu hakkında bilgi vereceğim. Abi şimdi ben aslında çok böyle deneyimli bir oyuncu değilim zaten. Çok iyi oynayan değilim. Acemiyiz böyle zaten. Videodan görürsünüz yani nasıl oynadım. Bazı iyi bazı kötü, duruma göre değişiyor. Aa, şimdi abi ben bu oyunu 7-8 ay, hatta e, bir seneye yakın bir zamanda oyunu oynuyorum yani. Hatta ilk World of Tanks videona bakılsa oyunu hiçbir şekilde bilmiyordum. İşte az öğrenmiş oldum en azından çünkü bir sene yakın bir deneyim var. Ondan ben de birazcık bir şeyler öğrendiğimi düşünüyorum ve ondan birazcık hangi tanka kasmanız gerektiği gibi bir bilgi verim dedim. Böyle bilgilenme videosu çekeyim dedim. Yeni başlayan gibi. Şimdi abi şimdi teknoloji ağacına gittiğimiz zaten ben de 202 var en son aldığım şöyle tanka, zaten en son de bunu oynamıştık abi, zaten biz bununla şu topu da açtığımız zaman 32 deneyim ve 60 bin deneyimi şu topu açtığımız zaman tekrardan buna bir tane daha videosunu geri çekeceğim, aslında o zaten kasarız. Şimdi abi yeni başlayana göre abi ilk başta tank havası olsun, av tank olsun, o orta tank olsun tavsiye vereceğim. Şimdi abi Avtan istiyorsanız bence ya Almanya'ya ya da Sovyet ülkesine gitmenizi öneririm. Çünkü abi hatta ilk başta ben Almanya'dan başlayayım. Şöyle olsa direkt bütün ülkeleri tek tek anlatacağım. Şimdi abi benim aslında Almanya'da ben tabii çoğu tankları sattığım için bu tip şey gözükmüyor. Aslında benim şu arada falan alınmış tanklarım zaten var yani. Şimdi abi hatta şöyle göstereyim bak ben daha önce şu tankı falan açmıştım ben şundan falan. Şimdi tank havası konusunda abi Almanya'da ben daha önce Sudik 3B kullandım. Zaten evin zaten gösterdim ya, Suzuki 3B var. Suzuki 3B, Suzuki 3G bunlar güzel tank avcıları, 4 seviye 5 seviye tabi yeni başlayanlar için bu tank avcıları istiyor abi. Şimdi Suzuki 3G yoluna ilerlerseniz mesela bunun abi Panzer 100 var. 10 seviye tabi. Şimdi abi bu eğer bak zırhlı bir tank avcısı istiyorsanız, sağlam bir tank avcısı istiyorsanız Suzuki 3 yolundan şu Panzer E100'ü de yürüyebilirsiniz abi. E100'ün hem altak versiyonu, bu da tank avcısı versiyonu. Şimdi abi bak bu 100 tank avcısı 100 yani. 1050 hasar, 299 delme, 420 kadar çıkabilir. Yani bu tankta abi delemeniz vuramanız bir tank yok yani. Bu tank her tankı delersin abi. 420 delme var abi. 400 delme ilk defa görüyorum. En fazla 300 ama bunda 400 delmesi var. 300'de normal mermi dereceli. Şimdi abi bu tankın topu çok güçlü zaten. Hasar derece bayağı iyi.
Hem zırhı gayet iyi, gördüğünüz 200 diyor yani, şu önüne falan kolay kolay delinmezsiniz abi, işte böyle. Tabi 10 seviye tank abi buraya bu tank da bayağı zaman geçecek yani ilerleyen zamanda işte bu yoldan giderseniz bu tank alabilirsiniz. Çünkü hem zırhlı bir tank abi, soğuğu da çok kuvvetli yani. Hem isabet falan da o kadar kötü değil yani, fena değil. Buradan itibaren yani şu sürü güçken itibaren bu tarafa doğru kasabilirsiniz. A tank alacaksanız abi zırhlı bir av tank istiyor. Zaten Alman tanklarının gelen hepsi zırhlıdır ama en zırhlısı abi şudur zaten. Maus, E100. Bu normal av tank olan E100, bu da tank havası olan E100 abi. İşte E100 kasın, ister Maus kasın, eğer E100 kasacaksınız abi. Çünkü bak bu da çok sağlamdır. Zırh konusu 270 tanesi 200 gözü, bu da bayağı sağlamdır. Ama çok karıştı ama zırhı çok iyidir. Top falan zaten 5 osasar 240 delme bayağı sağlam, hatta zaten gözüküyor 310 bu delmeye kadar çıkabiliyor. Yani bu güzeldir E100. A6 istiyorsanız E75 E100. Buradan abi işte şu VK30, VK36, Tiger 1. Yani bu yoldan gidip E100'e doğru gidebilirsiniz. Yani E100'ü kasabilirsiniz zırhlı bir atak istiyorsanız. Veyahut da abi şurada Maus var. Bu da çok güzel. Buradan işte Panzer 5. Bakın Panzer 4, VK30P, Tiger P, işte bu yoldan kasabilirsiniz. Bunlar alt seviye, Y seviyede sizi iş görecekti abi. Yine başlıyorsanız Tiger P falan bunlar fena değil yani. Topu falan hem güzeldir. Yani. Zor güzel demli. İşte buradan VK100 falan kasabilirsiniz yani. Bu yoldan gidebilirsiniz. Hem Maus hem E100 ikisini de abi öneririm. Şu iki hatta da kasabilirsiniz abi. Şimdi Sovyet'e aslında Sovyet'in de güzeldi av tankları. Hem Alman hem Sovyet, ben iki ülke öneririm genelde. A tank tarafı şimdi abi. Ben de tank arasında şimdi A tank tarafında bir kere ben ilk başta abi Sovyet ülkesinden eğer gidecekseniz KV öneririm. Zaten ben de şöyle gösterme bak. Şu an bak ben de şu an şu tankın hepsi bende abi açık. Şu an tabi bunları garajım yokken ben bundan önce hepsini abi aldım. Zaten hepsinde videosu var yani, şu KV1, KV2 var. Tabi şu T150 yok, bunu sonra açtım. KV1 öneririm abi, 5 seviyede yeni başlıyorsunuz abi, güzel bir tank. Zaten ben bunun ilk başta videosunu çekmiştim yani. KV1 incelemesi var kanalımda. Videosunu izleyebilirsiniz abi. Bunun abi farklı farklı topları var. Biz tabi şu videoda şu hangi toptu o? Abi şu patlayıcısıyla oynamıştık ama bence şu 57 milimetrelik top veyahut da şu 85 top daha iyi olacaktır. Hem de demesi alıyoruz abi. Şimdi KVB niye KVB abi? Şimdi abi bu tankın köşeli bir zırhı var. Yani kendi seviyesinde 5 seviyede yani herkesin kasabileceği bir tank olduğu için abi ilk başta oyunun A tank mantığında ölmek istiyorsanız KVB çok iyi bir tank. Şimdi abi sizi bu tankı şöyle çapraz açıverebilirsiniz yani şuradan şu şekilde açıverdiğiniz zaman abi düşmana şuradan falan sürekli mermi sektirebilirsiniz veyahut da sizi delmesi zor olur.
Abi işte bu tanka açı vermesini anlamanız lazım abi, kavramanız lazım. Çünkü kendi seviyesinde güzel bir zırh var. Ve doğru açığı zaman kendi seviyenizi ve kendinizden üst seviyelere karşı iyi çıkarmış olursunuz yani. Tabi çok üst seviyelesi değil ama 5 seviye alt seviye için uygundur. Yani açı verdiğiniz zaman bu tankla kolay kolay delemezsiniz ve bu tankın da daha sonra ağır tank mantığına kavramış olursunuz. Ondan ilk başta KVB öneririm Sovyet ülkesinde. Şimdi abi KVB biliyorsunuz hangi tank kasacaksınız? KV biliyorsun abi ben de KV2 şey yaptım ama bence KV2 son anda abi. KV2 çünkü çok şey değil. Daha çok ağır tank istiyorsan çünkü KV biliyorsun hepsi bütün dakika zaten tank havası yani Suzek, Suzek bunun hepsi tank havası. Ağır tank istiyorsan sakın KV biliyorsan T150 veya KV5'e gidebilirsiniz ama önce abi KV1 bir oyun abi 100 maç 200 maç güzelce yapın abi bu tankın KV'nin, ondan sonra bu ikisine geçin. Ben tabi KVB hiçbir reklamını açmamışım ama T150 mesela açmışım. Zaten toplamda 4009 deneyim var. Ben zaten şu top falan şu topladan birini açtım ama çok fazla oynamadım. Aslında bu da aynı şey gibi. KV, HVB gibi ama KVB'nin daha çok böyle daha bir zırhlı versiyonu. Ama aşağı yukarı oynayış mantığı aynı abi. KVB, T150'den gidiyoruz. Buradan bakın 10 seviyeden IS-7 var. Buradan IS-4 var. Bu iki tankada bu iki şey üzerinden yürüyebilirsiniz abi. Tank arası katacaksınız. Ben zaten şunlara kasıyorum abi. Üst falan zaten güzel tanklar. Hasar derecesi güzel. Videosu var zaten kanalda ikisinde. Bu şekilde abi. Şimdi hemen geçelim Amerika'ya. Aslında abi Amerikan ATK lider. Bu sefer çok fazla şey yapmayacağım, yani göstermeyeceğim. Direkt söyleyeyim abi. Amerikan'da ATK kazacaksınız abi. T1, M6, T29 şu Televizyon E5 şunu kasın abi. Yani şurada M2, M3'e bunlar çok tavsiye etmem. Aslında güzeldi ama çok yani şundan daha iyi bence. Şu kasabilirsiniz. Aslında bak şu hafif tankına bak abi, şu M4 abi, Chaffee bunlar iyidir abi. Bunlar da iş yapar. O taraf tanklarını istiyorsanız. Tabi şunlar o tank, şunlar hafif tank, hafif tank istiyorsanız abi M5, Chaffee bunlara bakın alabilirsiniz Amerika'dan. Fransa için abi. Fransa'nın abi hafif tanklar güzeldir. Yani ben buna çok fazla tank arası ve ağır tank tavsiye etmiyorum. Tank şey hafif tank kısmında abi Fransa'nın hafif tankına bakın başladı. Şuradan bakın abi. FCM 10 sattım ben şöyle indiğiniz zaman bakın şu 5 seviyene, yani düşük seviye. Yeni başlayan için AMX LC güzeldir abi. Hem topu iyidir. Şarjörlü şeyler vardı Fransız tanklarının. Bakın abi 110 hasar, 100 delme, 120 delme, hatta şurada 240 hasarlık güzel de topu var yani. Bir hafif tankın için güzel. Şimdi bu tank abi ne yaparsın? Bakın bir kere bu tank çok hızlı abi.
60 km yani ya aldırıyorsunuz bilin abi. Şimdi bu tankta zaten oyunda bilenler bilir zaten abi. Ben tabi yeni başına için söyleyeyim abi. Yani şey hafif tank zaten oyuna geldi spot yapmak için yani. Daha çok siz düşman arasında spot atarsınız ve tespit edersiniz. Tespit esnasında hasar kazanırsınız. Ondan yani oyundaki hafif tankın amacı budur abi. Spot yapmaktır. Toptan ziyade hızlı hızlı gidersiniz. Tüm haritayı dolaşırsınız ve dolaşırsınız ve spot yaparsınız abi. Ondan AMX derece güzeldir. AMX'ten sonra bakın şurada AMD 178B var. EBV var. Şunlar var mesela bu tarz. Bunun hepsi abi hafif tank. 10 seviye kadar bak şunlar çok güzeldir. EBV'ler tekerleklidir. Yani şu hem EBV hem AMX derece bu yola güzel kazabilirsiniz. Hafta istiyorsanız abi Fransa'nın şu AMX aracını itibaren tüm tankları çok iyi abi. Abi İngiltere'den Abi ben İngiltere'den Ağır çok önemli. Aslında bak şurada Kongo, SKK güzel ama bunlar tabi 10 seviye 9 seviye bunlar kasmaz önce şu yolu yürümez zaten. Ve abi burada da Churchill falan yani yeni başlayan için bence çok uygun değil. Anca işte bir ilek peynir Churchill'e dostuna başta oynayabilir hale gelmeye başlıyor. Bence Y seviyeye gelene kadar abi hiç bence siz bu yolu kasmayın. Tabii ki alacaksınız abi alabilirsiniz ama bence yeni baştan çok uygun değil yani Church ve Churchill'de bence. Ortadan kısımda bak şu Crowbar güzeldir. Matilda Netman bak ben şu an serbest buna geçiyorum hemen açma açması da ben bile mesela yakın zamanda bu yolu kasmayı düşünüyorum abi. KHV ile Crowbar güzeldir abi ki keskin nişancı orta tank. Crowbar kasabilirsiniz abi İngiltere'den. Orta tank alıyorsunuz. Bakın abi şu top oynamanız lazım. 5000 serbest nemlik. 105 hasarlık, 145 temellik altından bak 200 ölüyor. Yani gayet iyi abi. Orta tank. Çünkü hem buna da gayet iyi spot yaparsınız. Bu da gayet hızlı 64 km abi. Sanki bir hafif tank gibi oynaması ve abi 13 derece namlumuz abi. Çok iyi bir tank. Yani Orta abi Crowbar gerçekten çok iyidir. İngiltere'den Crowbar'ı kasabilirsiniz. Abi Çin'den ağır tank. Şimdi abi Çin'den aslında bak şu Tabi 34 olabilir Çin'den. Aslında Sovyet'te düz T34 ve bu da Tabi 34. Aslında onun aşağı yukarı aynı bakın. Tabi 34 orta tankta bunu da abi kasabilirsiniz Çin'den. Tabi 34 fena değil abi. 5 seviye. Bu ne işte şuradan gidebilirsiniz ama bence abi tabi 58 zaten şey şu BZ8 BZ160 bunlar abi şundan böyle bir özelliği var. Bak bu takla abi arkasında turboyu basabilen. Turbo ile birlikte daha hızlı gidebiliyor bak hatta motor gücü takviye falan yani. Şimdi abi bu tankların Çin tanklarında VZ serisinde abi turbo var. Turbo için tank daha hızlı gidebiliyor. Bu avantaj ve Zırhı falan gayet güzel abi, yani gövdesi falan sağlam yani, kule zırhı. 7 seviye işte bu yol abi kasabilirsiniz. Ben bu tanka daha çok bölüm niyeyse Çin'den. Ama tabii şu olsun V120 bu yolda kasabilirsiniz. Şu ve şu hatta yürüyebilirsiniz. Orta tanktan da abi tabi gösterme şöyle inip şu yolda kasabilirsiniz. Böyle. Şimdi abi Japonya'da ben zaten O1, O2, OHO hepsi bende zaten var. OHO yok ben tabi. Bunların hepsini sattım oynadıktan sonra. Şimdi abi ben ilk baş O1'i oyunla başlamıştım. Şimdi bunlar güzel zırhlı tanklar, topları fena değil. Şimdi ben abi bak Oho'dan sonra bırakmışım tabi 4 tabi 5'e kasmamışım. Bence abi yani çünkü bu tanklar güzeldir zırhlı ama çok büyük olduğu için abi çok fazla amatör tarafından spotlanacaksınız ve doğru düzgün oynayamayacaksınız ve çoğu sağlam tank arasında deneyeceğiniz için abi bence şöyle ziyade ben size şu yolu tavsiye ederim abi. Şu yoldan tabi Y71 kasabilirsiniz. İsteyenler şöyle kasabilir, bence oynaması da çünkü birazcık zor abi. Çünkü çok fazla spotunuz çok büyük olduğu için, çok kolay keşfettiğiniz için bence şu tanklar daha iyi olacaktır. Tabi tabi ben sadece çünkü 3'ü var. Şu yol daha iyi abi. Ben şu yolu daha çok tavsiye ediyorum. ÇK kısmında abi yine VZ44'ten itibaren şuyu kasabilirsiniz. Hatta bakın Çek'in abi orta tank olaraktan T25 güzeldi abi. T25 tavsiye ederim alt seviyeden. T24 de fena şu ikisini abi kasabilirsin. Bundan sonra isterseniz şöyle VZ5 doğru A tanka doğru güzel gidebilirsin. Yani güzel A tanka vardır Çekya'dan. Polonya aslında abi şimdi Polonya'da tank avcıları güzeldir. Şimdi bak burada Zadumka Bozo falan var. Bunlar birazcık zırhlıdır ama hem hızı falan yerinde de hem aslında abi. Şimdi bakın Kilan'ın tabi bu 8 seviye ama bakın abi 700 hasarlı falan yani. 200 279 demeli falan çok yüksek hasar dem onlar var ama abi şu e, tank arasından da şu Zadimka Bozu'nun ilerleyebilirsin. Ama ben tank arasından daha çok Almanya'yı öneriyorum. Polonya'da başladı ama bence ilk başta abi Alman kasın, sonra burayı kasabilirsiniz Polonya'dan. Şimdi abi İsveç, abi İsveç'te çok bence abi şu STR 74 STR 43 şu yoldan ilerleyin. Bu yolda daha iyidir bence yani şu Emil 2, yani şu hattı kasmanız daha olacaktır. Bu da güzel tank avcıları var ama İKV'ler tabi buralar genellikle bundan çünkü oynayış şekilde başlar farklı olduğu için önce siz Almanya'dan abi başlayın, buralar sonra gelsin. Yoksa bak burada da güzel tank avcılar vardır. İKV 65 falan bunlar da güzeldir yani. Gelelim İtalya'ya, birazcık hızlı hızlı gidiyorum ama yani video çok uzun olmasın diye böyle anlatıyorum. Şimdi abi İtalya'dan aslında bakın İtalya'dan Şu A tanklarda bak güzel şarjörlü tanklar vardı. Şimdi bakın şu Progetto 54. Tabi ilk başta bize abi şu P43 P43 pis hattını önce yürümeniz lazım. Old tank olaraktan 5 asırdan bunlar güzeldir. Buradan sonra bakın abi Progetto 54. Bakın şöyle çift şeyli şarjörlü olduğu için abi birden fazla ateş edebiliyorsunuz. Ortalama demek şu bayağı yüksek, 202 230 hasar ve dövme olan abi yüksek olduğu için bence abi şu Pregatto hattında olan şu tanklar bence kasmanızı tavsiye ederim bak. Yeni başlıyorsa abi P43 P43 bir sonra direkt şu Carbon'dan Progetto'lar ürün abi buna, çünkü şarjör için daha iyi. Ateş etme gücü, delme gücü daha yüksek. Şu hat güzeldi abi. Progetto falan yani İtalyanların şu şarjörlü tankları güzel ama hepsine bakar şu Fragata olanlar şarjördür. O yüzden bence şu yoldan ziyade şu hat ortadaki yoldan gidersin, bak şu yol daha iyidir. Ben bu yolu en azından tavsiye ediyorum. İtalyan tank avcılarıyla SVC CC56 67 şu yol. Abi aşağı yukarı işte bu şekilde video 16 dakika olmuş. Bence abi gayet iyi. İnşallah anlamışsınızdır bu arada. Yani yeni başlıyorsunuz bence abi ilk başta siz av tank kasın abi. Çünkü abi oyunda fazla ölmek istemiyorsunuz, vurmak istemiyorsanız zırhlı bir av tankla baş ondan sonra tank avası falan açın. Çünkü ben de ilk başta av tankı mesela KV1'den falan başlamışım yani. Oyunun mantığını öğrenmek istiyorsanız ve Sovyet ülkesinde Rusya'yı kasmak istiyorsanız abi KV1'i kesinlikle tavsiye ederim yeni başlayanlar için. KV2 pardon KV1 güzeldir. Sonradan KV1 tecrübeli olanına gidebilirsiniz yani. Almanya'da ne diyeceklerim yani bu kadar abi. Şu Tiger falan kendi seviyesinde iş yapar. Bu yolu kasabilirsiniz. Bunun hem mouse var yani. Mouse abi oyundaki en zırhlı tanklarından birisi yani. Hem mouse hem X'e çok zırhlıdır. Onun abi Almanya'nın A tankları zırh tarafından daha başarılı olduğu için abi şu mouse'ken bu yolda kasabilirsiniz VK100 falan. Abi işte hem Sovyet hem Almanya iki yoluna girebilirsiniz abi. Sovyet'ten gideceksiniz, Sovyet'ten kasacaksanız KVB yolundan gideceksiniz. Ama gideceksiniz abi şu VK30'da VK36 şu yoldan giderseniz hem Tiger B, Tiger P şunları oynamış olursunuz hem daha şuradan VK100 ihtimal zaten çok bunlar zırhlı tanklardan güzel tanklardır. Mausken E100 falan A tank abi gerçekten zırhlı güzeldir yani.
Evet, bugün videomuz bu kadar arkadaşlar. Bugün oyuna yeni başlayan için abi tank tavsiyeleri vermiş oldum. Hangi tank kasma, hangi ülke kasmanızı söylemiş oldum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Abi bu tarz oyun devam gelecek işte oyunda işte farklı şeylerde falan da göstermeye çalışacağım yani. Bir bildiğim kadar anlamaya çalışacağım. Yakın zamanda yanında abi şu mürettebatlarla da ilgili bir video gelecek. Onun için ne bileyim taslaklar ve oyunda var. Şu bakın taslak. Bak şu taslakları nasıl açıyorsunuz falan. Bunlarla ilgili bir video yakın zamanda çekeceğim abi. Evet. Bugün videosu bu kadar arkadaşlar. Bugün yeni başına ilgili bir tank tavsiyesi vermiş olduk. Güzel bir yararlı bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım videodan keyif almışsındır. Videoyu beğenrseniz beğenmeyi basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.